Büyük duyarlılık örneği gösterdiler. Taş gelmesin diye araçların üzerini örtüyle kapattılar. Isparta Belediyesi kentin dört bir yanında temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Belediyenin Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri kaldırımlardaki otları da temizleyerek kötü görünümü ortadan kaldırıyor. Ekipler bugün Fatih ve Modern Evler Mahallesi'ndeki kaldırımları temizlerken büyük duyarlılık örneği gösterdi. Ekipler ot biçme makineleriyle kaldırımları temizlerken taş gelmesin diye yol kenarındaki araçların üzerini örtüyle kapattılar. Ekipler kaldırımlardaki çalışmalarını tamamladıktan sonra örtüleri alarak çalışmalarına devam ediyorlar. Öte yandan Isparta Belediyesi'nin kaldırımlardaki otları temizleme çalışmalarını aralıksız sürdüreceği öğrenildi.